Evet, şu an Fatih Sultan Mehmet Eğitim ve Yardımlaşma Vakfı Bursa İnegöl temsilciliğindeyiz. Az önce Mevlid-i Nebi programı kutlandı. Şimdi halkımıza soracağız. Bakalım Mevlid-i Nebi denince akıllarına neler geliyor?
Mevlid-i Nebi deyince alemlerin sultanı olan Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrif edişi aklımıza geliyor. Dünyaya öyle bir teşrif etti ki dünyayı aydınlattı, dünyayı zulümden kurtardı, diri diri gömülen kız çocuklarını diri diri gömülmekten kurtardı. Onu çok seviyoruz.
Mevlid-i Nebi deyince Allah'ın en sevdiği Resulü geliyor. Yaratılmışların en üstü olan, kalplerimizin nuru, gözlerimizin sururu olan Efendimiz Muhammed aklımıza geliyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Çok güzel böyle bir şeyler. Keşke böyle her vakit olsa, biz de ağlasak, böyle dinlesek, öğrensek Peygamber Aleyhisselamımızın hayatını, geçmiş şeylerini, ne güzel her peygamberlerin hayatını söylediler, anlattılar, çok güzel. Bunlardan biz önceden haberimiz yoktu ki, şimdi böyle gezdik seri ağlıyoruz, görüyoruz, dinliyoruz. Allah razı olsun sizlerden de.
Bizim için çok hevesli, çok heyecanlı geçiyor. Yani çok mutluyuz böyle bir şey yapabildiğimiz için. Mevlid'i kutluyoruz, çocuklarımızla beraber bu sevinci yaşıyoruz. Elhamdülillah ki bu, yani isteriz ki devamlı böyle şeylerimiz olsun bizim yani. Mutluyuz yani elhamdülillah.
Peki bugün yapılan program hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bana göre program çok güzel geçti. Maşallah. İster medih grubumuz olsun, İstanbul'dan gelen medih grubumuz, ister buradaki çocuklarımızın sunumu olsun, çok güzel oldu. Çok duygulandık, sevindik. Tekrarını isteriz.
Sizleri gördük, tabii ki de çok mutlu olduk. Ve her zaman, her zaman bu kadar coşkuyla, bu kadar gelen insanlarla Bu kadar kutlu bir Efendimizin ayını kutlamak hep birlikte, birlik beraberlikte nice nice yılları hep birlikte Rabbime niyaz ediyorum.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumunu kutladığımız bir güzel programın daha sonuna geldik. İnegöl'de gerçekten coşku muazzamdı. Küçük kardeşlerimiz, yaşlılar, hanımefendiler, beyefendiler bugün gerçekten Peygamberimizin doğumunun kutlamasına yakışır bir program oldu. Biz Peygamberimizi çok seviyoruz. Onun yolundan gitmeye çalışıyoruz. Kıymetli hocalarımızla, değerli büyüklerimizle, sizlerle bu anlamda İslambol TV'nin de çalışmalarını takdirle takip ediyorum. Ve şunu tavsiye ediyorum insanlara: Peygamberimizin sevgisiyle yanıp tutuşan, ona aşık olan gönüllerin yine onun yolundan, ehli sünnetin yolundan gitmesini tavsiye ediyorum. Ve inşallah diliyorum ki son nefesimize kadar da ona hizmetkar olan ümmetinden oluruz. Allah'ın yolunda peygamberin sünnetiyle yaşayan, nefes alan kişilerden oluruz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin siyeri hayatımızdır.
Peygamberimizin siyeri hayat yoludur.
Peygamberimizin siyeri hayat yoludur.
Peygamberimizin siyeri hayat yoludur.
Bir güneş ki medet medet, canlar canı Muhammed.
Peygamberimizin siyeri hayatımızdır.